Serbest 8'den herkese selamlar. Formasyon serisinin yeni bölümünde sizlerin karşısındayım. Bu kez konumuz Galatasaray Molde maçı. Bu maçın özelinde Galatasaray'ın sahaya çıkması gereken 11, Tete Barış Alper tercihi, orta saha tercihi, orta saha kurgusu. Neden sezonun en önemli maçına çıkıyor Galatasaray? Barış Alper rolü konusunda da fikirlerimi biraz daha genişletmek istiyorum. Çünkü yorumlarda bir tartışma konusu olabiliyor ki en sevdiğim bu. Yani katılmanız ya da katılmamanız önemli değil. Önemli olan bu yorumlarla birlikte aslında bir futbol ufkumuzu açmamız. İşte gelen yorumları ben de formasyon serisine bir cevap niteliğinde birlikte fikir alışverişi yapıyoruz. O yüzden yorumlarınız önemli. Bu videoda yorumlarınızı bekliyorum. Serbest 8'e de abone değilseniz abone olmanızı, videoda beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Şöyle, neden sezonun en önemli maçı? Bundan bu tabiri daha fazla hak edecek ne maç olabilir? Ne maç olabilir mesela Galatasaray için bu sezon? Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkma maçı olabilir. Çeyrek final maçı olabilir. Ama hepsi bunların da gerçekleşmesi için yine en önemli maç bu. Çünkü en başta Galatasaray'ın kendisini Şampiyonlar Ligi potasına atması gerekiyor. Birçok anlamda. Birincisi maddi anlamda. Minimum 30 milyon euro gelir demek bu. Ve sizin bütün planlamanız buna göre yapıldı. Gelen oyuncuların işte bonservisleri, maaşları vesaire, tabii ki sponsor desteği de var ama planlama daha çok Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne girecek şekilde yapıldı. Oyuncular ikna turunda da hala gelmesi muhtemelen iki oyuncu daha bekleniyor. Sergio Ramos ve yüksek profili bir 8 numara. Bu oyuncuların da ikna turunda Şampiyonlar Ligi aporeti önemli. Gelir açısından da çok önemli. Ayak bastığıyla birlikte yayın geliri vesaire minimum 30 milyon euroluk bir gelir var. Bir de her galibiyette, her beraberlikte, belki gruptan çıkmada ekstra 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 birçok daha katkı var maddi olarak. Mesela bir galibiyeti, bir Şampiyonlar Ligi galibiyetine 2.8 milyon euro veriliyor. Gerçekten bizim için, bizim büyük takımlarımız için, bizim ligimiz için çok olağanüstü rakamlar bunlar. 2.8 milyon euro demek mesela bir tane genç oyuncu yatırımı demek. Git Norveç Ligi'nden al bir tane orta saha, al getir, 2.8 milyon euro güzel bir oyuncu bulursun günümüz şartlarında da. Veya bonservisi elinde olduğu için maaşı iyi olan, maaşı yüksek olan iyi bir oyuncunun bir yıllık maaşı, işte Tete örneğinde olduğu gibi yanılmıyorsam 2.8 milyon euro oluyor. Tete'nin bir yıllık maaşı mesela bir galibiyet, bir Şampiyonlar Ligi galibiyeti. O yüzden zaten ayak bastısı önemli, her galibiyet önemli. Maddi açıdan bambaşka bir olay Şampiyonlar Ligi ki bizim büyük takımlarımız için kendi ligimizin yayın gelirlerinden ziyade, tribün gelirlerinden ziyade, işte forma satışlarından ziyade bu tip Şampiyonlar Ligi olmuyorsa Avrupa Ligi, Konferans Ligi'ndeki gelirleri toplamak ve oyuncu satışları çok daha önemli hale geldi. 5'e al, 15'e sat, 7'ye al, 20'ye sat. Oyuncu satışları da bizim kulüplerimizin bu bataktan kurtulması ve artık kar eden kulüplere geçmesi için çok önemli iki olgu.
Bu kısmıyla önemli. Bir de işin mental kısmı var. Dediğim gibi oyuncuları motivasyon etme anlamında çok önemli bir maç yine bu. Mauro Icardi tekrardan kendisini Şampiyonlar Ligi potasına atmak ister. O sahneyi görmek ister. Wilfried Zaha kesin etkili olmuştur. Yani o Şampiyonlar Ligi bayrağının orta sahada dalgalanmasını ister artık kariyerinde. Böyle bir önemli takımlara karşı oynamak ister Şampiyonlar Ligi'nde. Kariyerini bitirmeden belki de o yüzden yani Galatasaray tercihini yaptı. Tete'sinden tut, İşte gelecek 8 numarasına Sergio Ramos gelecekse eğer veya Hakim Ziyech, herkes farklı motivasyonlar oynar yani Şampiyonlar Ligi'ne girersiniz. Zaten bütün planlama da buna göre yapıldı. Bir de şu bir gerçek ki Galatasaray'ın genetiğini artık işlememiş durumda. Avrupa'da başarılı olmak, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde gitmek. Orayı da çok unutmaması lazım Galatasaray'ın diye düşünüyorum. Zaten biz hani ilk Galatasaray'la tanıştık Şampiyonlar Ligi'nde. Ben o maçları hatırlıyorum. Yaşım yetiyor. United'ı elemesini Galatasaray'ın olağanüstü bir durumdu. 3-3 beraberlik burada 0-0'lık beraberlikle. Deplasmandaki 3-3'lük maç inanılmaz bir maçtı mesela. İlk Şampiyonlar Ligi golünü hatırlıyorum. Yanılmıyorsam Kubilay Türk Yılmaz'ın golü. Barcelona attığı gol. Saffet Sancaklı'nın arapası, Kubilay'ın sert şutu. O golü dün gibi hatırlıyorum. Hakikaten o da Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk Türk takımın golüydü. Önemli yani bu sahnelerde. İşte bak hala hatırlıyorum. Anı biriktirmek demiştim ya Sergio Ramos videosunda. Futbolda işte başarı da önemlidir ama biraz daha anı biriktirmek, taraftar olarak da futbol sever olarak da önemli bu sahnelerde yer almak. Zaten bütün çarpıcı anılar genellikle Avrupa Kupaları oluyor, Şampiyonlar Ligi maçları oluyor. Her açıdan yani önemli maç bu. Peki bu en önemli maçta Galatasaray adına nasıl bir 11 ile sahada olmalı Galatasaray sorusuna geçelim. Şimdi bu maçta Tete Barış Alper'den bir tercih yapılacak. Çünkü Yunus Akgün ilk maçta sağ öndeydi ve iyi de maç çıkarttı. Skorun gelmesinde önemli bir etkisi oldu. Savunmada eksi yazsa da bazı anlarda, çoğu anda, şimdi bazı anlar demeyelim. Ama topu ayağına aldığı zaman fark yarattı. Şimdi Barış Alper ya da Tete oynayacak. Bence Tete daha makul bir seçenek olur. Çünkü Galatasaray kaybetmemek yetiyor bu maçta. Tabii ki umarız kazanarak çıkar. Kazanarak Şampiyonlar Ligi gruplarına gider. Hem kendi puanı hem de ülke puanı için çift maçını kazanarak ilerlemesi çok önemli. Ama işin sonunda kaybetmemek yetiyor. Molde'nin skor bulmak durumunda olan taraf Molde. Galatasaray orta saha civarında rakibini karşılayacaktır. Kendi kalesine çok yakın bir savunma yapacağını zannetmiyorum ama orta saha civarında baskılı oynayacak ve direkt toplarla çıkacaktır diye düşünüyorum. Tete de bu yapıya çok uygun. Tete videosunda ne demiştik en öne çıkan özelliklerinde? Topsuz koşu, skor gücü, dribbling.
Tam geçiş oyunu oyuncusu yani. Tam bu maçların oyuncusu. O yüzden Tete için ideal maç olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar biraz kulüp arayışındayken bireysel antrenmanları yaptı. Belki fiziksel olarak acayip hazır değildir ama fena bir görüntü çizmemişti Molde maçın oyuna girdikten sonra. 11'de başlayacak seviyede gibi gözüktü. O yüzden performans olarak da stil olarak da bu maç için uygun bir isim olduğunu düşünüyorum. Peki Tete'nin arkası nasıl bir kurgu olmalı? Şimdi Galatasaray ilk maçta 4-2-3-1 ile sahadaydı. Mertens yine forvet arkasındaydı. Ben biraz bahsetmiştim videoda Molde'nin nasıl hangi tarafların güçlü olduğunu. En bariz tarafları bir kanat bekten diğer bir kanat beke attıkları toplar. Oyun kurarken de bunu yapıyorlar. Rakip ceza sahası çevresinde etkili olurken de bunu yapıyorlar. Ve girdikleri bütün pozisyonlarda böyle oldu. Galatasaray sanki çok rakibe göre hareket etmemişti. Biz nasıl olsa bu maçı alırız gibi sahadaydı ki aldı da ama riske de girebilirdi açıkçası. O yüzden burada biraz Molde'nin o kanat bekleriyle o rakibi genişleterek Galatasaray'ı geniş savunma yapmaya zorlayarak geldiği akınları unutmamak lazım diye düşünüyorum. Galatasaray 4-2-3-1 şeklinde sahadayken mecburen dar bir şekilde rakibi karşıladı. Bu da kenarlarda çok fazla boşluk bırakmasını sağladı. Ne zaman ki Kaan Ayhan oyuna girdi, savunma üçlüye çıktı. O zaman Galatasaray daha geniş alanda rakibini karşıladı. Bu maçta bence Galatasaray savunmada olmasa da orta sahada üçlüye dönmesi gerek diye düşünüyorum bu maçın özelinde. Yani Mertens'in yerinde Kerem Demirbay'ın olacağını. Kerem Demirbay, Torreira'nın dönmesi çok önemli bu arada. Galatasaray rakibi mutlaka bu maçta daha iyi karşılayan bir performans sergileyecektir. Bu da Lucas Torreira'nın varlığıyla olacaktır diye düşünüyorum. Kerem Demirbay, Lucas Torreira ve Sergio Oliveira ile birlikte üçlü bir orta sahayla bu şekilde de rakibi otomatikman top rakibe geçtiğinde daha geniş karşılamanızı sağlar. Ve Molde'yi biraz daha çözümsüz bırakabilir diye düşünüyorum. Merkezde oyun kurarken, yani kanat bekten kanat beke top atarken de Galatasaray yine geniş karşılar diye düşünüyorum. Çünkü Tete'de savunmada eksi yazan bir oyuncu değil. Oralara gelir. Mesela sağ içte Sergio oynayacaksa Sergio ile sağ bekteki Sacha Boey arasında pozisyonu alır. Yani rakibi karşılarken Galatasaray beşli bir hat kurar. 4 ve 5-1 gibi karşılar. Yani 4 savunma, 5'li orta saha, Mauro Icardi önde tek. Bu şekilde rakibini karşılar diye düşünüyorum. Zaten Molde'de Oyewusi gibi topsuz koşularıyla, driplingleriyle, hızıyla tek başına problem çözecek bir oyuncuları yok neyse ki. Molde daha çok rakip yarı sahaya takım olarak yerleşerek pozisyon bulmaya çalışan bir takım. Doğru karşılarsanız bu rakibi mutlaka arkada pozisyon verecektir. Bu yüzden ben zaten üçlü orta sahayı savunuyorum bu maçın üzerinde. Çünkü Molde pozisyon veren bir takım. Yine verecek. Yetenekli oyuncularınız olması yetiyor Molde'ye pozisyon bulmanız için. Çünkü birebir savunmalarda çok güçlü bir takım değil. Bir de bu maçta risk alarak gelecekler.
Siz üçlü sağlam bir orta sahayla karşıladıktan sonra, güzel bir savunma kurgusuyla karşıladıktan sonra direkt toplarla Tete ile Kerem Aktürkoğlu ile çıkıp Mauro Icardi gibi bir avcı var zaten ceza sahası içerisinde. Mutlaka Galatasaray gol bulur diye düşünüyorum. Duran toplarda da zaten etkili bir takım olmaya başladı Galatasaray. Yani gol bulma konusunda sorun yaşayacağını zannetmiyorum Galatasaray. O yüzden yeter ki Molde'ye o güveni vermesin Galatasaray. Ya biz bu maçtan skoru bulabiliriz. Ya şöyle 70'e kadar uyutalım, ondan sonra bir tane atalım. Bir anda 0-1 olur maç umudunu vermemek lazım oyun olarak. O yüzden bu da kalabalık orta saha, geniş alanda rakibi karşılayarak olur diye düşünüyorum. Ve Tete'nin de ideal oyunda 4-3-3'ün sağ kenarı olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. Yani 4-2-3-1'den ziyade biraz daha geniş alanda oynamaktan ziyade 4-3-3'ün kenar forvetleri, çünkü rakip kaleyi daha yakın tutabiliyorsunuz. Rakip kalede daha etkili olmasını sağlıyorsunuz bu oyuncuların. Toplu oralarda buluşturduğunuz için. Tete'de, Kerem Aktürkoğlu da böyle bir yapıda daha etkili olur rakip kalede diye düşünüyorum. Barış Alper konusu. Bu maçta Barış Alper de 11'de çıkabilir ama benim tercihim Tete olurdu açıkçası. Bahsettiğim sebeplerle. Bazı formasyon serilerinde Barış Alper'i ideal Galatasaray'larda Süper Lig'de mutlaka işte Icardi'nin arkasında bir tane Türk oyuncu yazmak durumundasınız. Ya da Kerem Demirbay'la üçlü bir orta sahaya geçmek zorundasınız. Bazı maçlarda Barış Alper'i de o ikinci forvet rolünde görebiliriz diye düşünüyorum. Düşünüyorum her zaman. Burada itirazlar olabiliyor. Haklı olarak işte Barış Alper işte karar mekanizması hakikaten zayıf. İşte pas becerisi, ilk kontroller vesaire vesaire vesaire. Mauro Icardi'nin arkasında bir 10 numara performansı sergilemek konusunda emin misin gibi çok soruyla karşılaşıyorum. Şimdi şöyle bir tane örnek vereceğim. Everton'dan bir örnek vereceğim. Abdoulaye Doucoure geçen sezon Everton'ı ligde tutan bir performans sergiledi. Bu sezonu da fena başlamadı. Takım çok kötü bu arada. Everton gerçekten kötü bir takım. O yüzden belki kümede kalmak çok bir başarı gibi gelmeyebilir kulağınıza ama Premier Lig'de rakiplere bakılırsa, küme düşen takımlara da bakılırsa, güzel takımlar küme düştü çünkü. Everton'ın ligde kalması bir başarı. Hele ki bu kadroyla, mevcut kadroyla, Calvert-Lewin uzun süre yine sakat olduğu, çok oyunu değiştiren yetenekli bir oyuncusunun olmamasına rağmen Everton'ın ligde kalması bir başarıydı ve Abdoulaye Doucoure de önemli bir parçaydı o takımın. Şimdi Doucouré'nin şöyle bir rolü vardı. Bir tarafta Iwobi, diğer tarafta McNeil. 9 numarada sağlam olursa Calvert-Lewin oynuyordu ya da Maupay oynuyordu. Arkalarında 10 numara pozisyonu gibi gözüküyor kağıt üstünde Doucoure. 10 numara pozisyonunda Doucoure var. 2 tane de orta saha var. Yine aynı şekilde oynuyor Doucoure. Ama bu kurguda hiçbir zaman Doucouré'den al topu oyun kur, 1-2-1 yap, bir adam eksit, şut at beklenmiyor. Beklenmiyor. Yani farklı bir ikinci forvet ya da 10 numara rolü bu.
Zaten o işi, delicilik işini McNeil yapıyordu sakatlanmadan önce. Şimdi yine McNeil'in dönmesini bekliyor. Hatta Harrison'ı da transfer ettiler benzer rol için. McNeil zaten topu alacak, sürecek, ortalayacak. Iwobi zaten topu alacak, sürecek, o sürprizli işleri yapacak, driblingleri yapacak. 9 numaran zaten var. Doucoure de tamamlayıcı bir rolde burada. Rakibi karşılarken basma konusunda çok ön plana çıkıyordu. Presi ön plana taşıdığınız zaman, öne doğru taşıdığınız zaman. Ya da işte Iwobi tarafından gelirken, McNeil tarafından gelirken Doucoure'nin 9 numaranın etrafında yaptığı koşularla fark yaratmaya çalışıyorlardı. Ve Doucoure de bu rolde kendisini unutturduğu sürpriz şutlarıyla, sürpriz topsuz koşuları fiziğini konuşturdu. Fiziğiyle etrafındaki oyuncuları rahat ettirdi. Hem 9 numarasını hem kenar forvetlerini hem orta sahasını fiziğiyle hem baskı yaparken hem uzun toplara dönüldüğünde rahat ettiren bir rol çizmişti. Yani Doucoure'den klasik bir 10 numara performansı beklenmedi ve başarılı oldu. Barış Alper'i de aslında o role yazarken bunu hayal ediyorum. Zaten bir tarafta Wilfried Zaha var. Diğer tarafta Hakim Ziyech olacak. Bir tane 8 numara gelecek top kullanma kabiliyeti olan gibi gözüküyor Torreira'nın yanına. 9 numarada Mauro Icardi var. Zaten sürprizli işi Barış Alper'in yapmasını beklemeyeceksiniz burada. Barış Alper'in burada yapması gereken şey Wilfried Zaha'yı, Hakim Ziyech'i, Icardi'yi fiziksel olarak rahat ettirmek, baskıya katılmak. Mesela Icardi'nin geçen maçlarda bir golü vardı ya Avrupa elemelerinde. Barış Alper baskıyla topu kazanıyor. Sonrasında kafayla indiriyor. Icardi gol atıyor. Bu şekilde etrafına fiziksel destek verecek. Hem Zaha'ya hem Hakim Ziyech'e. Topsuz koşular yapacak. Hakim Ziyech aldı topla devrildi. Bir topsuz koşu aradı. Mauro Icardi kontrol altında, markaj altında diyelim. Bir topsuz koşu aradı. Doucoure yapıyor mesela bunu Everton'da. Barış Alper o topsuz koşuları yapabilecek bir profil çizebilir. Aynı şekilde Wilfried Zaha için de. Yani bu tip oyuncuları sever. Topla oynamayı seven, bir derin pas bırakmak için seçenek arayan oyuncular Barış Alper gibi topsuz koşu zorlayan isimleri severler. Yani Barış Alper benim kafamdaki kurguda zaten topu alıp oyun kurmuyor. 2'ye 1'ler yapmıyor. Dribbling üstüne şut atmıyor. Çok çok gerektiği zaman bunu yapıyor ama böyle bir kurguda zaten Ziyech varken, Zaha varken Barış Alper'den bunu beklemeyeceksiniz. Ondan farklı bir fiziksel destek, topsuz koşu desteği bekleyeceksiniz. Yani benim açılımım buydu aslında Barış Alper o bölgeye yazarken. Tabii ki Kerem Aktürkoğlu da benzer rolle oynayabilir. Her ne kadar geçtiğimiz sezon oyun kurucu bir kenar forvete dönmüş olsa da topsuz koşuları olan bir oyuncuydu Kerem Aktürkoğlu hatırlarsanız. Galatasaray ilk çıkış yaptığı zamanlarda Avrupa'da başarılı olduğu sezon, ligde başarısız, Avrupa'da başarılı olduğu sezonda Kerem Aktürkoğlu'nun topsuz koşuları çok kritikti mesela. İşte Moskova'da attığı golü hatırlayın Morutan'ın arapasına. Bu tip koşuları Kerem de yapıyor, o da olabilir ama Barış Alper fiziksel olarak da Galatasaray'ın fiziksel olarak takım boyunu yükseltecek. Uzun toplara döndüğünde işte Icardi'ye hava topuyla topları indirecek ya da Hakim Ziyech'e, Zaha'ya indirecek. Yani Barış Alper hava topuna çıktı, indirdi. Hakim Ziyech ya da Zaha'nın birebirine bırakıyorsunuz işi. Ve onlar da o birebiri yaparlar. Bu şekilde bir destekten bahsediyordum ben o bölgeye yazarken. Bu konuları sonrasında tekrar geniş geniş konuşuruz. Çok sevdiğimiz konular bunlar zaten. İşte oyuncu şurada nasıl olur, burada nasıl olur. İdeal oyunda ideal 3 Türk oyuncu nasıl dağılır diye. Zaten transferler bir tamamlansın. Galatasaray'ın bir tam takım resmini görelim. Bu tip konulara devam ederiz. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi. Galatasaray Molde karşısında başarılar. Aynı şekilde devamında Fenerbahçe, Beşiktaş, Adana Demirspor, umarız bütün takımlarımız gruplara katılır. Çok büyük başarı olur bu arada. Özlediğimiz bir başarı olur. Çünkü çok boş geçtiğimiz sezonlar oldu. Galatasaray'da bugün için başarılar diliyorum. Zaten maç yayını var. Bu arada canlı yayında olacağım. Ertesi günde, maç ertesinde her zaman olduğu gibi yine Serbest 8 ekranlarında bu maçı konuşacağız, Galatasaray Molde maçını. İzlediğiniz için teşekkürler diyelim o zaman. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.